Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bu videomuzda dolar endeksi, euro dolar paritesi, pound dolar paritesi ve dolar kuru. Her zaman olduğu gibi dolar endeksi ile başlayalım. Arkadaşlar dolar endeksi yüz üç direncini kırdıktan sonra yüz on beşe kadar yükseldi ve şu bölgede yükseliş trendini bitirdi ve yatay harekete başladı. Yatay hareket bandı yüz üç ile yüz on beş aralığında. Bu yükseliş trendini bitirdiği dönemde başlayan düşüş iki yüz günlük emasına kadar devam etti ve iki yüz günlük emasında gelen tepki alımlarıyla yükselmeye başladı. Bu tepkidir, bu düzeltmedir arkadaşlar. yüz sekize kadar da sürebilir ama yönü aşağıdır. Yeniden aşağı doğru dönmesini ve yüz üç desteği ve uzun vadeli yükseliş kanal desteğine doğru hareketi, düşüşün devam etmesini beklerim. iki yüz günlük E M A'da bundan sonraki denemede aşağı doğru kırılacaktır. Göstergelerine bakalım. Bakın göstergelerde artık bir tepki geldiği belli oluyor arkadaşlar. yirmi sekiz günlük R S I dip salınım hatasını yapmış. on dört günlük R S I'da dip salınım hatasını yapmış. Olumsuz konumdalar on dört yirmi sekizin altında, fakat ikisi de yönünü yukarı doğru çevirmiş. Bir düzeltmeye doğru gidiyoruz. Stokastik Slow'da aşırı satım bölgesinde triggerin üzerine çıkmış, yükselmeye başlamış ve M A C D'lerde bakın M A C D yataya geçmiş, M A C D aslında onaysız bir al sinyali gelmiş durumda arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir düzeltmenin, bir tepki yükselişinin neden derseniz, bakın arkadaşlar düşüş yüz on beş veya kısa anlamda da yüz on üçten başladı, yüz beşe kadar geldi. yüz on üçten yüz beşe kadar sekiz puanlık bir düşüş. E bunun yarısını geri alsa yüz sekiz yüz dokuza kadar, şuralara kadar gelse gayet normaldir. Bu beklenir zaten. Ondan sonra gene düşüşe devam ederiz. Burada arkadaşlar artık orta vadeli yön aşağı, fakat kısa vadeli yön yukarı düzeltme. Birkaç gün daha yükselebiliriz. Tabii arkadaşlar dolar endeksinde yükseliş trendi bitince euro dolar paritesinde de düşüş trendi sona erdi. Ve dolar endeksi düşmeye başlayınca burası da yükselmeye başladı. Nasıl ki dolar endeksi iki yüz emasına yukarıdan geldi, Euro dolar paritesi de iki yüz emasına aşağıdan geldi. Şimdi ne bekliyoruz? Dolar endeksinde düzeltme bekliyoruz. Burada da aynı düzeltmeyi bekliyoruz. Burası da iki yüz emasına geldi. Hafiften şöyle bir düzeltme yakışır buraya da. Göstergelerine bakalım. Gördüğünüz gibi R S I'lar arkadaşlar kendi düşenlerini hem on dört hem yirmi sekiz günlük kırdılar. Hatta on dört günlük aşırı alım bölgesine girdi. Fakat gördüğünüz gibi burada da baş eğmeler, yorgunluk belirtileri görülmeye başlandı. Stokastik slow aşırı alım bölgesinde ve M A C D bakın. M A C D aslan ilk zayıf sat sinyali geldi burada da arkadaşlar. Burada da harekete bakarsak sıfır doksan altı seviyesinden başladı ve bir sıfır dörde kadar devam etti. Burada da arkadaşlar sekiz puanlık, sıfır sekiz puanlık bir yükseliş. Tabii ki bir düzeltme buraya da yakışır. Burada da düzeltmede şöyle bir seviyesine bir sıfır bire doğru gevşeme beklerim. Pound dolar paritesi de euro dolar paritesine benzer hareketi yapıyor. O da bir sıfır beşe kadar düşmüş idi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir yirmi eski yatay hareket bandının direncine kadar bir yükseliş gördük ve bir yirmiyi test etti. bir yirminin altında dinleniyor. iki yüz günlük eması da bir yirminin hemen üzerinden geçiyor. Burada da arkadaşlar beklediğim düzeltme bir on üç bir on dört şu kısa vadeli yükseliş kanal desteğine kadar burada da bir düzeltme beklerim. Arkadaşlar uyumsuzluk yok. Pound dolar paritesinde arkadaşlar deforme bir zirve salınım hatası görüyoruz. Hem on dört günlük R S I'da hem yirmi sekiz günlük R S I'da, bu da aşağı doğru bir hareketin geleceğinin ilk sinyali olarak değerlendirilebilir. Stokastik slow hala aşırı alım bölgesinde ve M A C D'lere bakalım. M A C D'lerden de bakın M A C D'de sıkıntı yok fakat M A C D az sat sinyalini üretmek üzere. Bildiğiniz gibi M A C D az erken sinyal verir. Yalnız hatalı sinyali de çoktur. Burada da dolar endeksinde arkadaşlar iki yüz günlük EMA aşağı doğru kırılmadıkça burada da bu direncin yukarıya doğru kırılmasını beklemiyorum. Şu arada hareket etmeye başlarız diye düşünüyorum önümüzdeki hafta. Dolar kuruna bakınca arkadaşlar geçtiğimiz hafta hafiften yukarı bir hareketler vardı. on sekiz kırklara kadar bir gevşeme ol-, yaşamıştık önceki hafta. Geçtiğimiz hafta on sekiz altmışlara doğru yükseliş gördük. on sekiz altmış beşe yaklaştığı görülüyor.
Burada hep söylediğim gibi arkadaşlar, teknik analizden ziyade ekonominin kuralları çalışır. Ekonomi diyor ki enflasyon var ülkemizde, dolar da bir metadır. Dolayısıyla dolarda da fiyatın yükselmesi lazım. Fakat sıkıntı var. Alım gücü olmadığından hükümetin aldığı tedbirlerle dolardan şirketlerin uzak durması sağlandı ve bu nedenle doların üzerinde bir düdüklü tencereye konmuş gibi düşünün arkadaşlar. Dolar yükselemiyor fakat ekonomik gerekçelerle bu düdüklü tencerenin içinde havanın basıncı yükseliyor. Dolayısıyla kapağı açıldığı anda, en ufak bir delik bulduğu anda sert bir şekilde yükselmesi beklenir. Doların durumu budur. Mevcut durumda alınan tedbirlerle doların üzerinde suni bir baskı oluşmuş durumda arkadaşlar. Aylık enflasyonun yüzde onu geçtiği bir dönemde dolar kurunda iki aydır on sekiz elli on sekiz altmış civarında yatay hareket görüyoruz. Tabii bu sunidir. Basınç birikiyor. En ufak boşluğu bulunduğunda fırlayacaktır. Dolar kurunda da beklentim yukarı yönlü harekettir fakat alınan tedbirler nedeniyle yatayda kalmayı bir süre daha sürdürebilir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.